Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, seyahat uyarı listesini güncelledi. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, Hindistan için uyarı seviyesini düşürürken, Türkiye'yi ise en yüksek riskli ülkeler kategorisine aldı. Artan vakalar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına Türkiye'ye seyahat etmemeleri tavsiyesinde bulunuldu. Şu an için herhangi bir seyahat kısıtlaması ise bulunmuyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.